Güçlü olmak için daha fazlasına mı ihtiyacın var? Yeni bir kitap, yeni bir insan, yeni bir sistem mi bekliyorsun? Belki de güç aradığın yerde değil. Belki de o zaten sendeydi. Güç gelip giden bir motivasyon değil. O karar verdiğin anda ortaya çıkar. Her sabah kalkarken hissettiğin ağırlıkta, vazgeçtiğin anda seni yutan sessizlikte o güç hep oradaydı. Sadece görmen gerekiyordu. Kendine hiç söz verdin mi? O sözü tutamadığında ne hissettin? Peki ya tuttuğunda hissettiğin gururu hatırlıyor musun? İşte o his gerçek gücünün aynasıydı. Michelangelo der ki, heykel taşın içindeydi. Ben sadece fazlalıkları aldım. Sen de aynısın. Gücün içindeydi ama korkular, bahaneler ve alışkanlıklar onu gizledi. Şimdi bir. Erken kalk. iki. Küçük bir söz ver. üç. Erteleme, başla. dört. Sessizliği seç. beş. Yaz. Çünkü güç iz ister. Kendine bir söz ver bugün, bu videodan sonra. Çünkü içindeki güç seni beklemiyor. Gerçekten beklemiyor. Sen harekete geçtiğinde o zaten hazır olacak.